Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Av'dan Tolga Kömüş. Size bugün Bodrum, Güllük, Güvercinlik, Kazıklı, Boğaziçi bölgesinde yapılan avdan biraz bahsedeceğim. Yaklaşık 2 aydır bu bölgeye gidiyoruz ve sizler için orada kullanılan av tekniğini ve malzemeleri, kamışları gözlemledik. Ve genelde iki kamış üzerinde çok fazla yoğunluk var. Bunu oradaki müşterilerimiz de çok sık kullanıyorlar. Ve gerçekten bizim de kullanma fırsatımız oldu. Gerek dip avında olsun, gerekse halat arkası dediğimiz sistem, biraz sonra size anlatacağım sistemde olsun. Kullanılan özellikle iki tane kamış var. Yani bir tanesi biraz daha ön plana çıkmış durumda. Biraz size o kamıştan bahsedeceğim. Kamışımız Shimano Catana arkadaşlar. Kamışımızın boyu 2.10. Şöyle. Kamış boyumuz 2.10. Atarımız da 14.40 arkadaşlar. Bu kamışı dip avında dibe indirdiğimiz zaman 100 grama kadar kurşunla kullanabiliyoruz. Yani ben de kullanma fırsatı buldum, deneyimledim. Özellikle dipte hiçbir problemi yok. Balığı çekerken de gayet rahat. Ve gerçekten samimi olarak söylüyorum, inanılmaz bir hassasiyeti var bu kamışın. Zaten orada deneyen arkadaşlarımız da çok, onlara da sorabilirsiniz. Ve en önemli özelliği de şu: normalde bu bir atçek kamışı. Teknede kullanılacak bir kamış değil ama oradaki hayvan artık o kadar çok hassaslaşmış ki, yani balığa vuruşları o kadar ince ki bunu da artık bu tarz kamışlarla maalesef algılayabiliyoruz. Ve halat arkası dediğimiz bir sistem var orada. Teknenin üzerine çıkılıp halatın arkasına, yani çiftliğin altına yerleşmiş balığı kandırabilme diye bir sistem var orada. Onu da bu kamışla yapıyoruz arkadaşlar. Shimano Catana 2.10 14.40 ile yapıyoruz ve 40 gram 50 gram kurşun bağlayıp çiftliğe doğru atış yapıyoruz. Birinci kamışımız, yani ilk tavsiye ettiğimiz kamışımız Shimano Catana 2.10 14.40 arkadaşlar. Bir de şöyle bir kamışımız var. Bu da çok hassas bir kamış ve teleskopik bir kamış. Diğer Katana iki parçaydı. Bu da Shimano Vengeance 2.10 30-150 gram atarlı bir kamış. Bu da karbon bir kamış. Uca doğru silikon olan bir kamış. Bu da çok fazla tercih ediliyor. Ama dediğim gibi en çok Shimano Catana 2.10 14.40 üzerinde duruyor oradaki avcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucunun da hassasiyeti gayet güzel. Bunun da Shimano Catana 2.10'da. Şimdi bu bölgeden ava çıktık. Gece levrek avlamaya gittik. Gece levrek avında kullanılan yemimiz şu şekilde silikonlu palet yem dediğimiz yemimiz. Oraya özel bir takım hazırladık. Bu takımın adına da levrekmatik koyduk. Oradaki kaptanlar da çok sık bu ismi kullanıyorlar, levrekmatik diye. Gördüğünüz gibi altta bir yılan dili dediğimiz bir sistemimiz var. Klasik bildiğimiz bir sistem var. Bu misinalar 0.50 florokarbonla bağlanmış, birbirinden ayrı dursun diye. Bu iğnelerin her birine şurada görmüş olduğunuz silikon palet yem takılıyor.
Üstte de aynı şekilde köstekler var ve 3 tane klasik kösteğimiz var arkadaşlar. Bu da florokarbon misina ile yapıldı. Gördüğünüz gibi bunların da ucuna silikon palet yem kullanılıyor. Yani takımımızın üzerinde toplam 5 tane iğnemiz var. Şu şekilde stoperle gezer yaylı kurşunumuz var. Gezer yaylı kurşunumuzun özelliği içinde 40 gramlık bir ağırlık olması bu takımda. Üzerine de şey basıyoruz, hamur basıyoruz. Burada hamurun çok büyük önemi var. Hamuru basıp levrek avımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu birinci yöntemimizdi. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken şey şu. Üzerindeki takımın, yani makinamızda sarılı olan ipin ince olması. 0.16 olur, 18 olur, 0.20 olur. Kalite kalite değişik iplerimiz var. Burada da Sakura Line fiyat performans olarak size tavsiye edeceğimiz ip. Yine florokarbon bedenleri kendimiz hazırlamak istiyoruz derseniz uygun fiyatlı florokarbon 50 metre Sakura Line yine. Ya da ben çok sık florokarbon tüketiyorum, bunun çok uzun metrelisi yok mu diyenler için Japonya'dan YGK'nın 300 metrelik %100 florokarbon olan ürününü getirdik. Bunların da fiyatlarını internet sitemizden inceleyebilirsiniz ya da telefonla bilgi alıp bizlere sorabilirsiniz. Her kalınlığı elimizde mevcut arkadaşlar bunların da. Burada da kamışlarımızın üzerine genelde 3000'lik 4000'lik spin makinesi dediğimiz makinalar kullanılıyor. Her ne kadar teknede kullanımını önermesek de 3000'lik 4000'lik makinaların kamışlar çok hassas olduğu için, üzerine sardığımız ipler çok ince olduğu için, yani maksimum hassasiyeti algılayabilmemiz için bu tarz ufak hafif makinalar orada işimize yarıyor. Şimdi arkadaşlar burada ikinci sistemimiz halat arkasından bahsettik. Balık çoğu zaman çiftliğin altında yemleme yapıldığı için hayvan alışmış orada. Halatın çiftliklerin altında duruyor ve bu bölgeye atış yapmak gerekiyor. Teknelerde o kadar yaklaşamadığı için çiftliklere atış yapmak gerekiyor. Ve bildiğiniz şu şekilde düz bir halatın arkasına atış yapıyorsunuz. Sürekli bir sürtünme var ipimizde. Dolayısıyla bu ipin birazcık sağlam yapıda olması gerekiyor. Zaten halatın arkasına düşürdüğünüz anda balık vuruşları hızlı bir şekilde gelmeye başlıyor. Burada iki çeşit yem kullanılıyor. Bir yengeç kullanılıyor, bir de mamun kullanılıyor. Şöyle size onun takımından bahsedeceğim. Yine ipimiz makinamıza sarılmış ince bir ip. 0.16-18 bir ip. Hemen önüne yaklaşık 1,5-2 metre civarında 0.35 kalınlığında bir florokarbon bağlanılıyor. Florokarbona da 40 gram ya da 50 gram ağırlığında bir tane kurşun atılıyor. Direkt florokarbon bedeninin içine ve şurada görmüş olduğunuz yine tarafımızdan sizler için hazırlanmış olan 0.45 YGK misina ile bağlı şöyle gördüğünüz uzun pala iğne ve fır döndü. Gördüğünüz gibi takımımız gayet basit. Kısa bir takım. İlk önce kurşunumuzu florokarbonumuza takıyoruz. Daha sonra da araya bir tane Boncuk atıyoruz. Boncuğu atma sebebimiz düğme kurşun girmesin, orada sabit kalmasın diye arkadaşlar. Şu arada bir tane boncuk olduğunu düşünün. Bunu da direkt takımımıza bağlıyoruz ve çiftliğe doğru atış yapıyoruz. Şimdi bu sürekli halatla temas ettiği için balığı çekerken veya boş çekerken hızlı bir sarım yapıyoruz. İlk önce kurşun temas ediyor halata. Halata temas edip de şuradaki bedenin kısalığı bu yüzden arkadaşlar. Yani halattan bunu atlatabilmek için. Bunun içinde üstünde balık da olsa çekerken kurşun diyelim takıldı halata, kaldı böyle. Biraz bekletiyorsunuz. Balık zaten takımı havalandırıyor arkadaşlar. Yani böyle değişik bir sistem var orada. Halat arkası sistem dediğimiz sistem de bu sistem. Dediğim gibi kullanılan takımımız bu. Şu. Kurşun gramajımız 40-50 gramı geçmiyor ve Shimano Katana ile ya da Shimano Vengeance ile bu bölgeye atış yapılabiliyor. İkinci seçeneğimiz de yılan dili dediğimiz takım. Yine bu tarafımızdan sizlere hazırlandı. Bunun 0.43 florokarbon kullanıldı. 0.43 kalın florokarbon kullanılmasının sebebi bedenlerin birbirinden olabildiğince ayrı durması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımımız şu şekilde sadece bir fır döndü. Bedenimiz ayrı duruyor. Buna da dediğim gibi yengeç ya da mamun kullanılabiliyor. Az önce de söylemeyi unuttum. Yem ipiyle de mamun takıyorsak, yemimizi sabitlersek yemimiz uzun süre iğnenin üzerinde durmuş oluyor. Bu sistemde de yine aşağıya 40 gram 50 gram kurşun ana bedene atılıyor. Araya bir tane boncuk konuluyor. Bunu videolarla desteklemeye çalışacağız arkadaşlar olabildiğince ama ben yine burada da anlatmak istedim. Şu şekilde yılan dili dediğimiz takımla da teknenin altına bu takım indirilebiliyor. Genel olarak anlatacağım sistem bu. Özellikle 2.10 kamıştan bahsettik. 2.10 kamışı teknenin altında bulunan, yani gölgeli olan teknelerde içeri almak evet sıkıntı yaratabiliyor bazen. Bunun için de kısa kamış tavsiyelerinde bulunmak istiyoruz size biraz. Çünkü çok soruyor müşterilerimiz ne yapabiliriz diye. 1.80 kamışla her ne kadar halat arkası dediğimiz sisteme atış yapmak zor olsa da tekne altında kullanılan klasik kamışımız, çok memnun olunan kamışımız Trabucco'nun Akap modeli arkadaşlar. Trabucco'nun Akap modeli 150 gram aksiyonlu. Bunun 100 gram 120 gram aksiyonlu olanları da var fakat 150 gram kadar verimli değil. Kamışımızın özelliği sadece uç kısmının esnemesi. Dolayısıyla komple esnemediği için de makineye herhangi bir yük vermiyor. 1.80 Trabucco Akap'ı 150 gram atarlı Trabucco Akap Squid Stick modelini sizler için tavsiye ediyoruz bu avda. Bir de Daiwa'nın, yine Daiwa'nın Triforce diye bir kamışı var gördüğünüz gibi. Bu da dolgu bir kamış. Gayet sağlam bir kamış Triforce. Yani iki tane sizlere farklı seçenek sunuyoruz.
Bu konuda. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Bu kamışımız da boyu 1.80, atarı da 30-120'dir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak sistemden size bahsettik. Kullanılan makinaların 3000'lik, 4000'lik olması gerektiğini, iplerin kalınlığının 14 ile 20 kalınlık arasında ve gayet sağlam bir ip olması gerektiğini sizlere anlattık. Florokarbon olarak Sakura Line'ı ön plana çıkardık. Fiyat performans olarak ama çok metrajlı kullanmak istiyorum diyenlere YGK'nın %100 florokarbon olan Japon malı YGK'yı getirdik. Bunları sizler için, sizlerin beğenisine sunduk. İp olarak yine Sakura'nın ipini tavsiye ettik. Biraz daha kaliteli ip istiyorum diyene Wanted'ın ipini tavsiye ettik. Orada kullanılan takımları sizler için hazırladık. Ve bu hazırladığımız takımları internet sitemizde çok rahat bulabileceğiniz bir şekilde Bodrum Güllük bölgesi, Levrek avı, çupra avı diye sınıflandırdık. Son olarak size söylemek istediğim şey şunlar: bu takımları ben kendim bağlamak istiyorum diyenlere de bizim orada deneyimlediğimiz, yani gördüğümüz, bakın yine söylüyorum, burada çok farklı iğneler kullanılıyor ama bizim orada ağırlıklı kullanılan iğneler, şöyle yakından hızlı hızlı geçeceğim. Fudo'nun 6100 beyaz iğnesi, 6101 yine aynı iğnenin siyahı, 1-0 ve 1 numara ağırlıklı olmak üzere hızlı bir şekilde geçiyorum. 6100. Fudo'nun Chinu modeli 1001 modeli 1-0, 1 numarası 2-0 olabilir. Yine Chinu, Sasame'nin Chinu modeli 1-0, 2-0, 1 numara olabilir. Ve Porta Chinu modeli dediğimiz arkasında çift şey olan, çentik olan modeli. Bir de Owner'ın yine aynı tipte iğnesi 5100 modelini kullanabilirsiniz. Arka tarafta bunlara fırdöndü olarak Remixon YM 1001 4 numara kullanabilirsiniz. Klipsi fırdöndü olarak Remixon YM 3005 4 numara 3 numara kullanabilirsiniz. Boncuk olarak boncuk ebatı çok önemli değil. Dediğim gibi düğümün kurşunu tutmaması için kullanılan bir aparattır fosforumuzda. Bu ürünlerin hepsini sizler için hazırladık arkadaşlar Çağlar Av olarak. Yaklaşık dediğim gibi 2 aydır da bu bölgeye çok sık ziyaretlerde bulunduk. Sizler için malzemelerimizi gözlemledik. Umarım size faydalı bir video çekmişizdir. Umarız size faydalı olur. Bu ürünleri temin etmek için 0232 483 48 81 nolu telefondan bizlere ulaşabilir ve detaylı bilgi sorabilirsiniz. Yine az önce videoda söylediğim gibi bu ürünleri www.çağlarav.com'dan sizler için özel olarak hazırlanmış olan bölüm, levrek bölümü, çupra bölümü olarak sınıflandırdığımız bölümde rahat bir şekilde ulaşabilir ve sipariş verebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese rast gelsin, keyifli sezonlar dileriz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi halat arkası sistemini göstereceğiz size. Halat arkası sistemde ip kullanıyoruz. İnce ip kullanıyoruz. Şöyle ipe yaklaşık 1,5 metre kadar 0,35 kalınlığında bir lider bağlıyoruz. Lidere de 40 gram ya da 50 gram gezer kurşun atıp şöyle uzun pala iğne kullanıyoruz. Bunu fudo olarak kullandık. Bu avda fudo kullanmayı tercih ettik. Hemen arkasına çok kısa 45'lik bir florokarbon ve ufak bir fırdöndü kullanıyoruz. Bunu böyle yapmamızdaki amaç halatın arkasına attığımız zaman çekerken kurşun halata değsin ve iğneyi havaya kaldırsın diye. Yani şurayı kısa tutmamızdaki amaç bu arkadaşlar. Şimdi buna mamun takacağız. Bir de yengeçle yapacağız. Şöyle mamunumuzu iğnemize geçiriyoruz. İğnemize geçirdikten sonra yem ipiyle sararsak biraz daha uzun ömürlü olur. Kolay dağılmaz. Şöyle yem ipiyle mamunumuzu sarıp sıkıştırdıktan sonra
Gördünüz mü halatın arkasını? Hep öyle balık. Anahtarları bazen
atışa hazırlanıyoruz. Şöyle çok yine bu avda katana 2-10 14 ip kullanıyoruz. Bu şekilde kısa bir mesafe bıraktıktan sonra halat arkası dediğimiz şu atışı yapıyoruz ve aşağıya doğru inmesini bekliyoruz. Sistem bu. İnşallah balık da alırız. Devamında güzel bir video olur.
Evet. Evet, günlerden 3 Mart Pazar. Shimano 2 Katana 2.10 ve Dam Quick ile çok güzel bir çupra aldık. Evet arkadaşlar, balık budur. Herkese bereketli olsun. Shimano 2.10 Katana ve Dam'la çalışmanız bereketli olsun.
Rastgele abi. Merhaba arkadaşlar. Şu anda levrek avındayız. Gece levrek avındayız. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir takım kullanıyoruz. Gezer yemliğimiz var. Altta iki tane yılan dilimiz var. Düz iğne. Beyaz. Buraya da silikon palet yem kullanıyoruz. Altta yılan dili. Üstte de 3 tane normal plastikli takımımız var. Bunları da aynı şekilde silikon bağlıyoruz. Şöyle hamur sıkıyoruz. Bol miktarda. Takımı böyle görmüş olduğunuz gibi aşağıya indiriyoruz.
Tamam. Katana ile levrek avı.
Evet, Katana 2.10 ve levrek matikle levrekler gelmeye devam ediyor. Evet, çok güzel bir kiloluk levrek geldi. Tebrikler Tolga. Şöyle takımı da gösterelim balık severler arkadaşlarımıza.
Bu klasik yukarıda üçlü iğnemiz. Altta yılan dili. Rast gelsin.
Bereketli olsun. Gibi levrek batikle alınan balıklar.
En alttakiyle. En alttakiyle de aldım, üsttekiyle de aldım.
Bu takım levrek katili. Sabahtan beri aldığım levrekleri görüyorsunuz. www.çağlarav.com'dan sipariş edebilirsiniz. Bereketli olsun.